Ee, iki bin yirmi üç yılına e, son günlerine geldik. E, nasip olursa da iki bin yirmi dört yılına e, yeni yıla gireceğiz. E, Bergama Ziraat Odası Başkanı olarak iki bin yirmi üçte neler yaşandı, iki bin yirmi dörtte beklentileriniz nelerdir?
Biz tabii ki iki bin yirmi üçe başlarken gene heyecanla başladık. Ama iklim şartları malum küresel, küresel ısınmadan dolayı Türkiye'de sıkıntılı. Ha biz burada çok Bergama'da su sıkıntısı çekmedik ama genelde çekildi yani. Belli bölgelerde biz kendimiz iklimin kendinde de çekildi. Onun için iklim anlamında sıkıntılı bir süreç yaşadık. Ama işte istikrarsızlık da var. Neden varsa pamuk fiyatları mesela yükselmiyor. Hep aynı kalıyor üç dört yıldan beri. Bu dünya piyasası ilgili bir şey tabii. E, bu sene biraz zeytinler para yaptı. Zeytin olmayan da e, yaptı ama e, yok olduğu için yaptı. Öyle bir durum var işte. E, tohumculukta e, genelde iyiydi ama bir sıkıntılı bir süreç. Orada da çok iyi beklediğimiz hedeflere ulaşamadık yani.
Evet.
Yani dekar anlamında on yedi on sekiz bin liraları beklerken on üç bin liralarda kaldı. O da bir kayıp yani.
Ne o?
Dekar anlamında. Niye? İklim şartları, küresel ısınma, sıcaklık yok, tohumluk diyorum.
Pamuk mu bu? To- tohumluklar.
Mısır ve ayçiçeğinde hepsi aynı.
Evet.
Yani biliyorsun tohumlukta bir on beş günlük periyot var. Tozlaşma periyodu. Bu çünkü ekerken analı babalı hatta ekiyorsun. O arada on beş günlük periyot bizim geleceğimizi tayin ediyor. Eğer sıcak o kırk üç kırk dört derece sıcaklara gelen tozlama zamanlarında, e, maalesef bu bizim verimlerimizi düşürdü. Yani kendimiz de bizim ektiğimiz arazide de aynı şekilde oldu.
Evet.
Bu da bize bir darbe yaptı. Bazı yerlerde susuzluk, işte Bakırçay'ın alt tarafları, Çandarlı Ovaları, Zeytindağ Ovası o bölgelerde, Sarıdere o bölgelerde de, e, şimdi iki bin yirmide ne bekliyoruz? Tabii öncelikle sağlık ve sıhhat bekliyoruz çiftçilerimize. Bol bereketli, bol kazançlı yıllar diliyoruz. Ama tabii dilemekle nereye kadar olur, ne olur bilmiyoruz. Yani şu anda, e, hiçbir şey belli değil. E, herkes işte yağmurlar biraz yağdı. Onunla ilgili biraz pozitiflik var. E, barajlarda su olma durumu yüksek yani şekilde. İnşallah barajda su olursa, bir de iklim şartları tohumcuğa el verirse, işte yani tozlama zamanında iklim şartları uygun giderse iyi olur diye düşünüyoruz. Yani bizim Mısır ve ayçiçeğinde on beş günlük periyot Bizi ya ileri götürüyor ya geri götürüyor. Ama dileriz ki Rabbim e, o günlerde geceler serin, gündüzler hafif böyle şeyli rüzgarlı olur. Tozlama daha iyi olabilsin diye. Öyle olursa tohumluklar da iyi olur diye umut ediyoruz yani.
Bu, bu tozlamalar sadece Mısır'da mı, diğer tohumluklarda da aynı şekilde mi?
Mısır ve ayçiçeği ikisi için konuşuyorum.
İkisi için evet.
Değişen bir şey yok. Yani bunlar ekilirken Nuri Bey e, analı baba hatlı ekiliyor. Ana baba hatlı ekildiği zaman işte Mısır'ın analarının püskülleri alınıyor. Babaların püskülleri kalıyor. Koçan püskülü kalıyor. Yani mısır tozu attığı zaman direkt koçan üzerindeki püsküle gidiyor.
Evet.
Yani bu on iki, on iki, on üç, on beş gün sürüyor. Ne kadar uzun sürerse verim artıyor.
Evet.
Yani bu hava sıcak giderse kapsüller önce patlıyor. Bu defa zaman kısalıyor, daralıyor. Daralınca da bu verimi etkiliyor.
Evet.
Yani maalesef e, çok böyle şey üzerinde gidiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Çok sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Bu, bu hava sıcaktan dolayı. Önceden böyle değildi. Bu daha iyi iklimler vardı. İnşallah bu sene belki o çok sıcaklar olmaz, bilemiyoruz tabii. Olursa tam da o zamana geliyor. Mutlaka Ekim zamanları. Ee, geçen sene biraz da yağmurlar yağdı. Yağmurlar yağınca e, ekimler geç kaldı. Geç kalınca daha sıcak aya geldi. Bu sene belki Nisan aylarının sonunda, Mayıs başlarında iklim iyi giderse, yağmurlar yağmazsa, ekim yapılırsa belki o çok sıcaklara kalmayabiliriz. O da bir şans yani. Yani tarım yapıyorsan şansla yapıyorsun.
Evet.
Yani tarım demek kumar demek.
Evet.
Başka bunun bir tarifi yok. Çünkü bizim elimizde bir şey yok. Tabiat şartları her şeye.
Peki iki bin yirmi üçte e, sizde de yaptığımız veyahut da piyasada da yaptığımız araştırma ve e, görüşmelerde de e, gir-, çiftçinin girdi maliyetleri yüksekti.
Çok.
Peki iki bin yirmi dört yılında e, girdi maliyetleri hakkındaki düşünceleriniz ne?
Şimdi dilerim yükselmez. Çünkü ama işte bu biliyorum maalesef Türkiye'de e, her şey yerinde durmuyor. İşte bir asgari ücret artacak dendiği zaman her şey artıyor. İşte kuzu et fiyatları diyorlar. Tamam onlar da artsın ama inanılmaz yükseliyor. İşte diğer şeyler de mazot.
Neden kaynaklanıyor bu et fiyatlarının artışı madem ete girdik?
Vallahi şimdi ona ben e, bilemiyorum. Yani girdilerde çok hayvancılıkla ben kendim şahsen uğraşmıyorum. Yani şimdi girdilerde bir artış var mı yok mu bilmiyorum.
E, üyelerin arasında var değil mi sizin?
Ama ama olmaz tabii var. Ama yani şimdi bir üç yüz üç yüz elli liralık etin beş yüz lira oldu diyorlar.
Onlardan
Yani bu anormal bir yükseliş. E bunlar olduğu zaman e, ne olacak? Haliyle bizim enflasyona dayalı olaraktan işte her şey çoğalacak.
Bu asgari ücret yükselecek şimdi diyorlar. Tamam, asgari ücret yükseldiği zaman Nuri Bey, burada bizim girdilerimiz yükseliyor. Neden yükseliyor? Yani bir amele getiriyorsun, işçi getiriyorsun. Amele demiyorum, işçi getiriyorsun. İşçiler e, bizim ziraat odalarının yönetmenine göre asgari ücretin e, işte otuza bölüyorlar. Ondan aşağı olmuyor. Yani bu on yedi on sekiz olursa aşağı yukarı hemen hemen bin liraya gelecek yövmiyeler yani.
Evet.
Bu, bu girdi gelecek. Ya bunlar e, bazı şeyler insansız olmuyor yani. İnsanla çalışıyorsun. İşte Mısır'da püskül yorumu var. İşte fertil ayçiçeğinde fertil ayıklaması var. Ufak tefek çapaları var. Bu maliyetler yüksel. Maliyet yükseldikçe e, bu defa e, biz bunu şirketlerden anlaşma tabii yapılmadı daha. Şimdi bu oturacağız, konuşacağız. Bu anlaşmaları işte e, yemlik Mısır'da yemlik iki ton mısır gibi fiyata ortalama geliyor. Ayçiçeğinde Trakya Birliği'nin açıkladığı fiyat geliyor. Onun beş katı, dört katı, altı katı gibi verim durumları değişiyor. Bunlara göre baz alınıyor ama e, iki bin dört yılında açıkçası bizi çok güzel günler beklemiyor
Diyorsunuz.
diyorum. İnşallah yanılırım. İklim koşulları güzel gider. Üreticinin yüzü güler diyoruz. Biz üretici yüzü gülüyorsa bizim de yüzümüz gülüyor.
Şimdi tabii e, üreticinin girdi maliyetleri artınca e, haliyle e, sofralara da yansıyor.
E, mutlaka.
Dolaylı olarak da oraya geliyor.
Mutlaka. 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 Şimdi bizim ama şöyle bir şey var. Ee, Nuri Bey. Bizim şimdi ürettiğimiz malı üretiyoruz da biz fiyatı belirleyemiyoruz. Yanlış orada.
Ne yapmak lazım?
Şimdi pamuğu üretiyoruz. Pamuğu tüccar geliyor, senin pamuğun yirmi lira diyor. İşte şu renk diyor. Bu kırk bir renk, otuz bir renk neyse işte. Bu kadar para diyor. Anlatabiliyor muyum? Türkiye'de şu anda dünya borsasına göre on on iki lira düşük pamuk gidiyor. Normal şartlarda pamuğun şu anda yirmi dört yirmi beş lira olması lazım iken pamuk Bergama'da on sekiz on dokuz yirmi lira civarında geziniyor yani.
Neden kaynaklanıyor? Kimin?
Ya işte bu borsanın şeyi yani biz bunu biz ona müdahale edemiyoruz yani.
E, evet.
Orada üç kişi, beş kişi, on kişi neyse bir geliyorlar. Türkiye'de işte bizim geliyor öyle diyorlar, böyle diyorlar. Pamuğu bu şekilde alıyorlar yani. Anlatabiliyor muyum? Yanlış burada. Bizim gelip e, güçlü olaraktan yani bizim pamuğumuz yirmi beş lira diyebilmemiz lazım. Ya da zeytinimiz işte şöyle diyebilmemiz lazım. Ama tüccar geliyor, senin zeytinin fiyatı bu diyor.
Dünya borsasından mı e, meydana geliyor?
Ya dünya borsasından bak pamuk da dünya borsasından on on iki lira düşük diyoruz bak.
Türkiye mi? Evet.
Normal şartlarda şu anda elli, kırk sekiz, kırk dokuz lira pamuk borsada, şunu en az elli sekiz lira olması lazım. elli sekizden çarp, çarpmış olsak biz mesela e, kırk randıman gelse, anlatabiliyor muyum? Ama hemen yirmi üç yirmi dört liraya buluyor pamuk çarptığın zaman. Ama maalesef e, Bize işte kırk bir şey kırk sekiz lira, kırk yedi lira civarında kırk bir renkler. Genelde öyle gidiyor. E, fiyat biçiyorlar. Burada üreticimiz küskün. Eğer bu çiftçiler küserse zaten bizim e, tarımda e, yanlış politikalar sonucunda gençler kalmadı. Kalmadı. Ne var? İşte ben sana söyleyeyim, yirmi beş ile otuz beş kırk arasında kaç kişi çiftçi var? Ortalama yaş elli dört elli beş oldu. Belki daha da fazla oldu. Yani ileride bu işi yapacak insanlar bulamayacağız. Hayvancılık sektörü, hayvancılık sektörü Suriyeliler şeyinde ayakta gidiyor. Yani bütün işler onlar yapıyorlar.
Evet.
E buna bizim artık planlı programlı arz talebe göre bir tarım olması lazım. Yani Bergama'mızda bizim üç yüz elli dekar arazi var. İşte diyecek üç yüz elli bin dekar sulanabilir arazi, üç yüz altmış civarında.
Ne kadar?
Şimdi gelecek diyecek ki bize devlet tarafından bir şey yapılacak. Tek tip sözleşmeye girilecek. İşte biber atıyorum yirmi bin dekar ekilecek. Domates otuz bin dekar ekilecek. Pamuk şu kadar ekilecek. Tohumluk bu kadar ekilecek diye girse domatesin mesela işte belli arz talebe göre şeyi belli olduktan sonra bir domates ekilse üret firmalar istediği malı almak için sana diyecek ki kardeşim bana işte şu kadar domates lazım, o kadar lazım. O kadar domates olduğu zaman domatesin fiyatı düşmeyecek aşağı. Anlatabiliyor muyum? Arz talep bu. Ama şimdi maalesef bizim on beş bin dekar alana ihtiyaç varken yirmi beş bin otuz bin ektiğin zaman maalesef fiyatlar geri düşüyor. Buna da bizim yapacak hiçbir şeyimiz olmuyor.
Evet.
Diğer şeyler de aynı şekilde mutlaka mutlaka artık tek tip sözleşmeye geçip, sözleşmeli tarıma geçip, yani A firma bunu verir, B firma tamam kilogram farkına göre fiyatlar değişebilir ama çiftçiler sözleşmeyi yerine getirmez zaman onlara bir müeyyide uygulanıyorsa firmalara da uygulanması lazım. Bir eksik, bir yanlış yaptığı zaman gel kardeşim devlet gücünde sen şöyle şöyle şu kadar parayı bu çiftçiye vereceksin demesi lazım. Yani tek tip sözleşme dediğimiz bu bizim.
Evet.
Bunun mutlaka olması lazım. Olmadığı zaman bizim bu sıkıntılar hiçbir zaman bitmez. Bitmez de mümkün değil yani.
Evet.
Biz yani iyi niyetli davranalım. İnşallah iki bin yirmi dörtte Bergama'da çiftçinin yüzü gülerse Bergamalı esnafın da yüzü güler. Çünkü Bergama'nın e, bütün geliri çiftçilikten, tarımdan, yani hayvancılığından, işte tohumculuğundan, pamukçuluğundan vesaire vesaire. Pamukçu dekarda beş bin lira fazla alsa o parayı gene Bergama'ya harcayacak.
Evet.
Gidecek işte onu alacak bunu alacak. O bakımdan e, yani çiftçiye iyi bakılması lazım. Çiftçiye yardımcı olmak lazım. Eğer bu çiftçi de küserse Bu seksen beş milyon insana, bunun yanında efendime söyleyeyim gelen işte turistlere, bunların yiyeceğini içeceğini kim karşılayacak merak ediyorum.
Teşekkür ederim.
Son bir şey sorabilir miyim? Sözleşmeli tarım halen daha e, oturmadı mı? Çünkü yıllar öncesinde bunları konuşuyorduk sizde de.
Şimdi bizde doksan yılından beri söz, şimdi bak sözleşmeli tarım diyorlar Erdal'ım da. Aslında ben ona taahhütname diyorum. Neden? Sözleşmeyi yapıyorsun. İşte sen şu daire, şu bankalar, şey, muhakemeler geçerli ama çiftçi yerine getirmediği zaman ona firma gidiyor, ben sana şu kadar şey para ödeme, ondan parayı alabiliyor. Ama onlar sözleşmesi yerine getirmediği zaman çiftçi hiçbir bir şey uyguluyor.
Yok.
Anlatabiliyor muyum? Yani bir tazminat olarak bir para bir şey vermiyorlar. Yani bu sene tohumculukta çok oldu işte. yirmi kilo otuz kilo insanlar oldu yani. otuz kilo elli kilo alsan o elli kilo alsa işte otuz lira olsa yüz elli lira para yapar dekarda yani. üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira yapar. Yani bundan bu insan nasıl geçinecek?
Devletin bu konuda bir yaptırımı yok herhalde, değil mi?
İşte devlete biz gittik, TEYAP olarak da gittik.
Var mı?
Yani hala çalışmalar bitmedi. Bu sene bitecek, bitmedi. Tek tip sözleşme ona diyoruz biz işte.
Hı hı.
Yani bağlayıcı olsun. Firma bana bağlı şey yaptığı zaman devlet güvencesinde devlet ondan bir işte artık ne alacaksa alacak şey olaraktan, garantör olarak da ya bu firma bu parayı ödemezse o garantörden bir, bu vatandaş, üreticinin parası ödenmesi lazım.
Hı hı.
Ama maalesef işte bu sene Çanakkale'ye gidiyor, bir firma geliyor. Orasını batırıyor, geliyor burada anlatıyor. Bizim çiftçi de ona gidiyor, inanıyor. Burada bozuyor, başka tarafa gidiyor.
Bu böyle sürüp gidiyor.
Çünkü onlara bir uydu yok yani.
Evet.
Yanlış burada. Yani devlet garantörlüğünde sözleşmeler olması lazım. Yani üretici yerine getirmez, zaten ondan alıyorlar. Orada kurtuluşu yok. Ama firmalar yap işte bir iki tane firma var, isim vermeyeyim burada şimdi. Bu sene şey yapmışlar. İşte güneşten yandı, sıcak oldu, aldı. Ben ödemiyorum, almıyorum malı da. Mal da sizin olsun, işte para da vermiyorum gibi şeyler oluyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Sen adama sözleşmeyi yapmışsın, ektirmişsin, tarlasına şey yapmışsın. E şimdi gel onu sılaj yap. Sılaj yapınca ne olacak yani? Alacak bir iki ton sılaj, ne para kazanacak? Yani maalesef ama bu doğru dürüst dört başı mamur sözleşme yapılsa, yani gerçek taahhütlü sözleşme olsa bu firmalar ona göre imzayı atar. Yani bir yanlış olduğu zaman da ona göre parasını öder. Yani
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
sıkıntı bu.
Kapatıyorum.
Ben teşekkür ederim.